Merhaba, bugün 12 Şubat 2026 Perşembe, herkese iyi günler dileriz. Sizler için bugün Financial Times'da çıkan önemli haberleri paylaşacağız.
Gündeme doğrudan Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinden gelen ve piyasaların hiç beklemediği bir veriyle başlayalım isterseniz. Ocak ayı istihdam rakamları geldi ve tüm tahminleri alt üst etti.
Gerçekten de öyle. Bloomberg anketine katılan ekonomistlerin medyan beklentisi 68 bin yeni istihdam yönündeydi. Ama gelen rakam ne? Tam 130 bin.
Neredeyse iki katı.
Evet, neredeyse iki katı. Buradaki asıl ilginç nokta sadece rakamın büyüklüğü değil bence. Asıl soru şu: ekonomistler aylardır bu piyasayı neden bu kadar istikrarlı bir şekilde yanlış okuyor?
Çok doğru bir soru. Bu yani kullandıkları geleneksel modellerin pandemi sonrası oluşan bu yeni ekonomik yapıyı tam olarak kavrayamadığını gösteriyor olabilir. İş gücüne katılım oranları, esnek çalışma modelleri, hizmet sektöründeki o beklenmedik dayanıklılık, bütün bunlar eski denklemleri bozuyor. İşsizlik oranının da %4.4'ten %4.3'e gerilemesi bu direnci teyit ediyor zaten.
Peki bu verinin piyasalar ve ABD Merkez Bankası yani Fed için somut anlamı ne?
Piyasalar için anlamı çok net. Fed'den yakın zamanda bir faiz indirimi beklemeyin.
Bitti o beklenti.
Bitti, evet. Bu güçlü veri, faizlerin bir süre daha mevcut seviyelerde kalacağı beklentisini kuvvetlendirdi zaten. Hemen yansımasını da gördük zaten. Hazine tahvil getirileri fırladı.
Yani yatırımcılar tahvillerini satıyor.
Aynen öyle. Daha yüksek faiz ortamının devam edeceğini fiyatlayarak tahvillerini satıyorlar. Bu da fiyatları düşürüp getirileri yukarı çekiyor. Bu piyasanın Fed'e mesajınızı aldık deme şeklidir. Fed Başkanı Jay Powell içinse bu veri, iş gücü piyasasında istikrar kanıtları görüyoruz tezini güçlendiren bir koz oldu.
Ekonomiyle devam edelim o zaman. Bir yanda böylesine güçlü bir istihdam verisi var, diğer yanda ise Washington'dan gelen çok ciddi bir mali uyarı. Kongre Bütçe Ofisi, CBO, ülkenin borç yörüngesi hakkında pek de iç açıcı bir tablo çizmiyor.
Hem de hiç. CBO'nun son raporu ABD Başkanı Donald Trump'ın politikalarının önümüzdeki 10 yılda federal bütçe açığını 1.4 trilyon dolar daha artıracağını söylüyor.
1.4 trilyon dolar.
Evet ve 2035'e kadar olan kümülatif açık tahmini de %6 oranında artırılmış durumda. Ama rapordaki en çarpıcı uyarı bence şu, federal borç 2030 gibi erken bir tarihte İkinci Dünya Savaşı sonrası rekor seviyelerini aşabilir.
Şimdi bu tür uyarıları daha önce de duyduk açıkçası. Piyasalar veya politika yapıcılar bu raporları ne kadar ciddiye alıyor? Yani bu sefer farklı olan bir şey var mı? Yoksa bu sadece bir başka kurt geldi uyarısı mı?
Çok yerinde bir gözlem. Piyasalar kısa vadede bu tür uzun vadeli projeksiyonları görmezden gelme eğilimindedir.
Özellikle ABD dolarının rezerv para statüsü devam ettiği sürece.
Tabii.
Ancak GBO direktörü Philip Swegel'ın mali gidişat sürdürülebilir değil şeklindeki net ifadesi alarm zillerinin sesinin yükseldiğini gösteriyor. Farklı olan şey, borcun GSHY oranının rekor seviyelere bu kadar hızlı tırmanıyor olması. Bir noktada tahvil piyasası bu riski daha ciddi fiyatlamaya başlayabilir ve bu da ABD için borçlanma maliyetlerini aniden fırlatabilir. İşte o an bir devrilme noktası olabilir.
Piyasalardaki ani hareketlerden bahsetmişken şimdi inanılmaz bir habere geliyoruz. ABD'li bir fintech şirketinin duyurduğu tek bir yapay zeka aracı, Avrupa'daki dev servet yönetimi şirketlerinin piyasa değerinden milyarlarca doların nasıl silebilir?
Bu yapay zekanın yaratacağı o yıkıcı etki kavramının ne kadar somut ve hızlı olabileceğinin canlı bir kanıtı. ABD'li Altruist'in finansal danışmanlara yönelik yeni yapay zeka aracını duyurmasıyla İngiltere'nin en büyük servet yönetimi grubu St. James Place'in hisseleri bir günde %13'ten fazla düştü.
Bir günde.
Bir günde, evet. Ve dalga anında yayıldı. Quilter, Aberdeen Group, hatta İsviçreli Julius Baer gibi sektörün diğer devleri de sert satışlar yedi.
Yani yatırımcılar bu yeni aracın bildiğimiz o geleneksel danışmanlık modelini tamamen ortadan kaldıracağından mı korktu?
Tam olarak bu. Yatırımcılar resmen şunu görmüş oldu. Yapay zeka bir anda gelip bütün oyunun kurallarını değiştirebilir. Yıllardır korunaklı olduğu düşünülen o yüksek marjlı, ilişkiye dayalı sektör bile bir gecede tehdit altına girebiliyor.
Anladım.
Düne kadar sapasağlam duran bu dev şirketlerin rekabet avantajının ne kadar kağıttan bir kaplan olabileceği anlaşıldı. Bu korku da doğrudan hisseleri vurdu.
Piyasalardaki bir diğer çalkantı da kripto dünyasından geliyor. Blockfields adlı kredi şirketinin işlemleri durdurması 2022'deki o meşhur kripto kışını hatırlatıyor, değil mi?
Evet, Blockfields'ın adını belki herkes duymamıştır ama arkasında Susquehanna gibi dev bir yatırımcı olması durumu ciddileştiriyor. Şirketin piyasadaki dalgalanmalar nedeniyle müşteri para çekme işlemlerini durdurması ve ticarete kısıtlaması tipik bir likidite sıkıntısı işareti.
Yani kasada para kalmadı.
En basit tabirle evet. Kasada müşterilerin o an çekmek istediği parayı karşılayacak kadar nakit kalmamış.
Peki bu durum sorunun sadece küçük oyuncularla sınırlı olmadığını, krizin daha köklü olabileceğini mi gösteriyor?
Kesinlikle. Bitcoin'in zirvesinden %45 değer kaybettiği bir ortamda bu tür kaldıraçlı kredi platformlarının zora girmesi kaçınılmazdı.
Bu olay FTX çöküşünden sonra bile sektördeki sistemik risklerin tam olarak temizlenmediğini gösteriyor. Yani o domino etkisi korkusu yeniden canlanmış durumda.
Piyasaları sarsan bu belirsizlik ve istikrarsızlık hissi sanki jeopolitik arenaya da yansımış gibi duruyor. Münih Güvenlik Konferansı için yapılan bir anket, ABD'nin küresel algısında ciddi bir değişim olduğunu ortaya koyuyor.
Kesinlikle. Ankete göre ABD Başkanı Trump'ın yeniden göreve gelmesinin ardından özellikle Batı'da ve gelişmekte olan piyasalarda ABD'yi bir tehdit olarak görenlerin sayısında belirgin bir artış var. En dramatik artışsa ABD Başkanı'nın gümrük vergileriyle doğrudan hedef aldığı komşusu Kanada'da.
Çok ilginç.
Ankete göre Kanadalılar artık neredeyse Çinliler kadar ABD'yi kendi ülkeleri için bir tehdit olarak görüyor. Bu ittifak ilişkilerindeki aşınmanın ne kadar derinleştiğini gösteren çarpıcı bir veri.
Anketin bir de madalyonun diğer yüzü var. Çin'in tehdit algısı bazı ülkelerde düşüyor. Bu ne anlama geliyor?
Bu küresel güç dengelerinin ne kadar akışkan olduğunun bir göstergesi aslında. Güney Afrika, Hindistan, İtalya gibi ülkelerde Çin'in artık bir yıl öncesine göre daha az tehdit olarak görülmesi, bu ülkelerin kendilerini Washington ve Pekin arasında daha dengeli bir konuma yerleştirmeye çalıştıklarını düşündürüyor.
Hı hı.
Artık dünya siyah ve beyaz değil, çok kutuplu bir düzene doğru evriliyor ve bu ülkeler de pozisyonlarını buna göre ayarlıyor.
Bu değişen dengeler içinde ABD-İran nükleer müzakereleri de kritik bir eşikte. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan gelen açıklamalar hem umut verici hem de uyarıcı nitelikte.
Belirlenmiş sınırlar içinde uranyum zenginleştirmesine tolerans gösterme sinyali verdiğini belirtiyor. Bu, müzakerelerin önünü açabilecek önemli bir esneklik işareti.
Ama bir de kırmızı çizgi var sanırım.
Kesinlikle. Fidan, Tahran'ın balistik füze programının müzakerelere dahil edilmesinin yeni bir savaştan başka bir sonuç getirmeyeceği konusunda net bir uyarıda bulunuyor. Bu şu anlama geliyor: dar kapsamlı bir nükleer anlaşma belki mümkün olabilir ama bölgedeki daha geniş güvenlik sorunlarını çözmekten çok uzak olacak.
Bu da anlaşmanın sürdürülebilirliğini sorgulatır.
Tam olarak öyle, ciddi soru işaretleri yaratıyor.
Bir diğer sıcak gelişme ise Ukrayna cephesinden. Kiev'in hem devlet başkanlığı seçimi hem de olası bir barış anlaşması için referandum planlamaya başladığı haberleri var.
Bu ilk bakışta demokratik bir adım gibi görünse de haberin detayları bunun bir iç dinamikten çok dış baskının bir sonucu olduğunu gösteriyor.
Nasıl yani?
İddiaya göre Trump yönetimi Kiev'e adeta bir ultimatom vermiş. 15 Mayıs'a kadar her iki oylamayı da yapın, yoksa önerilen ABD güvenlik garantilerini kaybedersiniz.
Bu çok ciddi bir baskı.
Evet, bu ABD'nin Ukrayna politikasında ne kadar keskin bir değişiklik olduğunu gösteriyor.
Savaşın gidişatını sahada belirlemek yerine diplomatik bir çözüme zorlama ve bu çözümün meşruiyetini de bir referandumla sağlama stratejisi güdülüyor gibi.
Ve zamanlama da manidar sanırım.
Kesinlikle. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin planı 24 Şubat'ta, yani işgalin 4. yıl dönümünde duyurması bekleniyor ki bu da sembolik olarak çok anlamlı.
ABD iç politikasında da başkanın politikalarına yönelik çatlaklar görüyoruz. Özellikle Kanada'ya yönelik gümrük vergileri konusunda Temsilciler Meclisi'nde ilginç bir oylama yaşandı.
Evet, bu oylama ABD Başkanı'nın kendi partisi içindeki gücünün sınırlarını göstermesi açısından önemli. Temsilciler Meclisi, Kanada'dan ithalata yönelik vergileri kaldırmak için oy kullandı ve bu kararın alınmasında 6 Cumhuriyetçi üyenin demokratlara katılması kilit rolü oynadı.
Yani parti içi bir isyan gibi.
Bir nevi, bu Cumhuriyetçi Parti içinde serbest ticareti savunan kanat ile başkanın korumacı politikaları arasındaki gerilimin su yüzüne çıkmasıdır. Gerçi Başkan Trump'ın bu tasarıyı veto etmesine kesin gözle bakılıyor.
Avrupa'da da halk oylaması gündemi var ama konusu çok daha farklı. İsviçre nüfusunu 10 milyonla sınırlandırmak gibi radikal bir teklifi oylamaya hazırlanıyor.
Bu Avrupa'da yükselen göç karşıtı ve içe kapanmacı siyasetin en somut örneklerinden biri. Ülkenin en büyük partisi olan sağcı İsviçre Halk Partisi'nin başını çektiği bu girişim, konut sıkıntısı ve altyapı üzerindeki halkın gündelik endişelerinden besleniyor. Ancak iş dünyası için bu bir kabus senaryosu.
Neden kabus girişimi olarak adlandırıyorlar?
Çünkü İsviçre ekonomisinin bel kemiği yüksek vasıflı yabancı iş gücüne erişimdir. Bu teklif kabul edilirse şirketlerin ihtiyaç duyduğu yetenekleri bulması imkansız hale gelebilir.
Anladım.
Daha da önemlisi bu durum İsviçre'nin Avrupa Birliği ile olan ve serbest dolaşım esasına dayanan kritik anlaşmalarını dinamitleyebilir. Bu da ekonomik izolasyon riskini beraberinde getiriyor.
Haberler bu alandaki rekabetin ve stratejilerin ne kadar hızlı değiştiğini gösteriyor. Microsoft'tan başlayalım isterseniz.
Microsoft'un yapay zeka başkanı Mustafa Süleyman'ın açıklamaları, teknoloji dünyasındaki en önemli ortaklıklardan birinin geleceği hakkında ciddi sinyaller veriyor. Süleyman diyor ki, Microsoft, OpenAI'ya olan bağımlılığını azaltmak için kendi güçlü yapay zeka modellerini geliştiriyor ve hedefleri gerçek kendi kendine yeterlilik.
Bu, OpenAI için bir uyarı atışı mı? Size sonsuza kadar bağımlı kalmayacağız mesajı mı veriyorlar?
Tam olarak bu. Microsoft, yapay zeka devriminin en kritik platformu olma yarışında tek bir tedarikçiye ne kadar stratejik olursa olsun bel bağlamanın risklerini görüyor. Süleyman'ın bir de çok iddialı bir öngörüsü var.
Neymiş o?
Avukatlık, muhasebe gibi beyaz yaka işlerin çoğunun 12 ila 18 ay içinde bir yapay zeka tarafından tamamen otomatikleştirileceğini söylüyor.
Bu, biraz önce konuştuğumuz o servet yönetimi hisselerindeki düşüşün arkasındaki korkunun ne kadar gerçek olduğunu gösteriyor.
Atlantik'in diğer yakasındaysa bir Avrupa şampiyonu doğuyor gibi. Fransız yapay zeka girişimi Mistral'ın büyüme rakamları akıl almaz.
Gerçekten de öyle. Mistral'in gelirleri son bir yılda 20 kat artarak 20 milyon dolardan 400 milyon doların üzerine çıkmış. Bu muazzam bir başarı.
Peki bu başarının arkasında ne var?
Sadece teknolojik yetkinlik yok, aynı zamanda akıllı bir jeopolitik konumlanma var. Mistral, Avrupalı işletmelerin ve hükümetlerin Amerikan teknoloji devlerine bir alternatif arayışından, yani o dijital egemenlik arzusundan sonuna kadar faydalanıyor.
Yapay zeka çipleri pazarında da Nvidia'ya bir rakip çıkmış anlaşılan. İngiltere'den Olix adında bir girişim.
Evet ve bu da çok ilginç bir hikaye. 25 yaşındaki James Dacomb tarafından kurulan Olix, aldığı 220 milyon dolarlık yeni fonlamayla değerlemesini 1 milyar doların üzerine, yani unicorn statüsüne taşıdı. Hedefleri de çok net, Nvidia'dan daha hızlı ve daha ucuz yapay zeka çipleri üretmek.
Yani donanım tarafında da rekabet kızışıyor.
Kesinlikle.
Ancak yapay zeka dünyasında her yer güneşli değil. Elon Musk'ın büyük umutlarla kurduğu xAI şirketinde bir yaprak dökümü yaşanıyor.
Hem de ciddi bir yaprak dökümü. Şirketin 12 kişilik kurucu ekibinden 6. üye olan Jimmy Bahn'ın da ayrılmasıyla takımın yarısı gitmiş oldu. Haberlere göre ayrılıkların temelinde teknik ekip arasındaki gerilimler ve şirketin SpaceX'le birleşme sürecinin yarattığı iç çalkantılar var.
Musk'ın çözümü ne olmuş peki?
Çözüm yine çok Muskvari, her şeyi yıkıp dört yeni ekip etrafında yeniden yapılandırmak. Ekiplerin isimleri de ilginç: Grok, Kodlama, Görüntü ve MacroHard.
MacroHard.
Evet, Microsoft'a bariz bir gönderme. Kriz anında bile mizahı elden bırakmıyor ama bu durum en parlak beyinleri bir araya getirmenin başarılı bir şirket kurmak için yeterli olmadığını gösteriyor.
Teknoloji alanındaki son önemli haberse Rusya'dan. WhatsApp'a erişim tamamen engellendi.
Bu, Rusya'nın dijital bir demir perde inşa etme stratejisinin son adımı. Amaçları ülkedeki yaklaşık 100 milyon kullanıcıyı tamamen devlet kontrolünde olan ve gözetim için tasarlanmış Max adlı bir ulusal mesajlaşma uygulamasına geçmeye zorlamak.
Yani bu sadece bir engelleme değil.
Değil. Bu aynı zamanda vatandaşlar üzerindeki dijital kontrolü mutlak hale getirme çabasıdır.
Gündemdeki diğer önemli gelişmelere de kısaca bakalım. Avrupa'nın en büyük savunma projelerinden birinde Fransa ve Almanya arasında ciddi bir kriz yaşanıyor.
Evet, 100 milyar euroluk yeni nesil savaş uçağı projesi FCAS, Fransız savunma devi Dassault'la Alman ortağı Airbus arasındaki anlaşmazlık nedeniyle durma noktasında. Bütün sorun projenin en kritik parçası olan savaş uçağının tasarım liderliğinin kimde olacağı.
Anlaşamıyorlar.
Anlaşamıyorlar. Bu da Avrupa'nın stratejik otonomi hedeflerine kendi iç çekişmelerinin nasıl zarar verdiğinin bir örneği.
ABD siyasetinde ise Adalet Bakanı Pam Bondi, Jeffrey Epstein dosyaları nedeniyle zor anlar yaşıyor.
Eleştirilerin odağında Adalet Bakanlığı'nın dosyaları yayımlarken bazı mağdurların isimlerini düzgün bir şekilde redakte etmemesi, yani gizlememesi var. Demokrat üyeler de bakanı mağdurların mahremiyetini koruyamamakla suçluyor.
Ve son olarak Teksas'tan oldukça kafa karıştırıcı bir haber var. El Paso şehri üzerindeki hava sahası çelişkili açıklamalar eşliğinde geçici olarak kapatılmış.
Bu olay tam bir iletişim kaosu örneği. Trump yönetimi olayı Meksika uyuşturucu kartellerinin dronlarına bağlarken başka bir kaynak Gümrük ve Sınır Koruma Biriminin sivil havacılık yetkililerine haber vermeden yaptığı bir askeri anti-drone lazer testinden kaynaklandığını iddia etti.
Yani ne olduğu belli değil.
Olayın kendisinden çok federal kurumlar arasındaki bu koordinasyonsuzluk ve çelişkili açıklamalar endişe verici aslında.
Herkese iyi günler dileriz. Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.